Daha önce bipolar bozukluğu anlattığım videomda bipoların iki temel çeşidinden bahsetmiştim. Aslında ruhsal hastalıkların tanı ve tedavi kitabı DSM-5'te bipoların daha fazla çeşitleri var. Bugün bahsedeceğim ise bu kitapta resmi tanı olarak geçmeyen atipik bipolar. Resmi bir tanı değil ancak klinikte bipolar tip 1'den daha yaygın görülüyor. Ben Doktor Aslı Kazgan, psikiyatri alanında videolar hazırlıyorum. Bipolar bozukluk tip 1 ve tip 2'de bu videoda bahsetmeyeceğim. Öğrenmek isteyenler diğer videoyu izleyebilirler. Burada klasik bipolar bozukluk dediğimiz kitaplarda tanımlanan bipolardır. Manik, depresif, hipomanik dönemler belirgin şekilde döngüsel olarak görülür. Atipik bipolar ise bu kalıplara sığdıramadığımız bipolardır. Hızlıca farklarına geçecek olursak. 1. Klasik bipolarda ataklar arasında kişi tamamen eski haline döner. Atipik bipolarda ise ataklar arasında bazı belirtiler az da olsa devam eder. Bunlara artık belirti diyoruz. Bu nedenle bu hastalarda şunu çok sık duyuyorum. Depresyon dönemim bitti ama kendimi halen depresif hissediyorum. Kişi hastalanmadan önceki haline tamamen dönemiyor. 2. Klasik bipolar mani atağı öfori ve grandiyozite yani büyüklenme ile başlar. Oldukça gürültülüdür. Direkt fark edilir. Atipik bipolar ise daha disforik başlar. Yani kişi daha sinirli, huzursuz ve keyifsizdir. 3. Hem depresif belirtileri hem de mani belirtilerini gördüğümüz mix yani karışık durum daha çok atipik bipolarda görülür. Yani kişi hem enerjik ve coşkulu iken aynı zamanda umutsuzdur ve mutsuzdur. 4. Eğer bir yılda 4 ataktan daha fazla geçiriliyorsa bu hızlı döngülü bipolardır ve bu tip atipik bipolarda daha sık görülüyor. 5. Alkol madde bağımlılıkları, obsesif kompulsif bozukluk, anksiyete bozuklukları atipik bipolara, klasik bipolara göre daha fazla eşlik ediyor. Bu kişilerde ek ruhsal hastalıklar daha fazla. 6. Klasik bipolar daha ailesel geçişlidir. Atipik bipolarda ise ailede net bipolar hastalık öyküsü her zaman alamayabilirsiniz. Daha belirsiz. 7. Kişilik bozuklukları atipik bipolara daha fazla eşlik ediyor. Borderline kişilik bozukluğu ve siklotimik mizaç bu grupta daha fazla. Borderline kişilik bozukluğu duygu durumunda ani ve yoğun değişimlerin görüldüğü, benlik algılarının tutarsız ve dengesiz olduğu bir kişilik bozukluğudur. Düşünce ve davranışlarda ani değişimler vardır. Düşünmeden harekete geçerler ve duygusal olarak aşırı tepkiler sergilerler. Siklotimik mizaca sahip bir kişi ise belirli dönemler hafif depresif ve karamsar iken diğer dönemlerde hipomaniye yakın hafif coşku ve enerji artışı yaşar. Tüm bunlar tanıyı zorlaştırabiliyor ve atipik bipolar pratikte gözden kaçırılabiliyor. Burada amaç kişileri kategorize etmek değil. Hatta tanıdan ziyade semptomlara odaklanan bir hekim olduğumu kişisel olarak söyleyebilirim.
Önemli olan kişi için bireysel güvenilir doğru tedaviyi seçebilmek. Temelde aynı olsa da klasik ve atipik bipolar tedavileri belirli farklılıklar içerebiliyorlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.